Evet, tamam sağ ol.
Ne dedi oğlum avukat?
Gerçekten Soner miymiş yardım eden?
Evet, Defne de itiraf etmiş. Her şeyi Soner ayarladı demiş.
Ya Kahraman, baştan tam bir anlatsana. Avukat sana ne dedi?
Cezaevi kayıtlarına bakmışlar. İki aydır Soner'le Defne dirsek temasında. Her şeyi ayarlamışlar.
Ay eyvahlar olsun. Ay derdi neymiş bu adamın?
Bilmiyorum anne, bilmiyorum.
Muhtemelen Defne organize etmiştir bunu da. Hatta belki adamı zorlamış bile olabilir.
Ama Elif şu anda o adamla birlikte. Hem de Ece'yi kaçırdıktan hemen sonra.
Ay kaçırdı o zaman gelinimi bu adam.
E bir dakika, hemen telaş yapmayalım. Adam kaçırmak öyle kolay bir şey değil. Elif nerede ne yapması gerektiğini bilen bir kız. Emniyette Soner'in peşinde. Ya ne bileyim, araba plakasından bulurlar, cep telefonu sinyalinden bulurlar. Yani neticede bulurlar. Kahraman.
Dedim, o adama güvenme dedim!
En son Ayaz Hastanesi'nde görülmüşler.
Neden?
Elif Hanım rahatsızlanmış, onu tedavi ettirmişler.
Ne rahatsızlığı?
Endişelenmeyin Kahraman Bey. Doktorla görüşüldü. Elif Hanım'ın durumu düzelince çıkmışlar.
Zorla götürülen bir kadın var ortada. Kimse mani olmamış mı?
Elif Hanım'la Soner Bey'in arasında bir gerginlik yokmuş. Kimse bir şey anlamamış.
Başka bir iz var mı?
Emniyetten aldığım bilgiye göre Soner Bey'in telefonundan alınan son sinyal de oradan alınmış.
Yani sırra kadem bastılar yani.
Yakup abi dur. Yangına körükle gitme.
Yalnız Kahraman Bey, bir şey daha var. Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama Soner Bey'in psikiyatristi de aynı hastanede çalışıyormuş. Karşılaşmışlar. Kendisiyle telefonda görüştüm.
Ne dedi?
Elif Hanım iyi görünüyormuş ama Soner Bey'in genel durumu çok iyi değilmiş.
Nasıl iyi değilmiş?
Uzun süredir tedavi görüyormuş. Karısının ve oğlunun yaşadığına inanıyormuş.
Allah kahretsin.
Yani?
Yanisi Toprak'la Elif'i ölen karısı ve çocuğunun yerine koymuş.
Kafayı yemiş bu adam. Babasını aradım. Ekrem Bey'e de ulaşamıyorum Kahraman.
Abi ulaşana kadar ara. Allah aşkına.
Tamam. Tamam kardeşim.
Celal, siz emniyete gidin abi. Bu adamın evine baskın yapacaklardı. Bir delil falan bulurlar. Orada olun.
Tamam kardeşim. Avukat Bey, buyurun.
Ay inanılır gibi değil vallahi. İnşallah bir köşede Elif'in cesedini falan bulmayız.
O ne biçim laf öyle kızım? Ağzından yel alsın. Tövbe tövbe.
Aa niye? Bir zamanlar Elif öldü zannedip kına yakıyordun. Şimdi onun tarafını mı tutuyorsun?
Şükran, lütfen böyle bir zamanda sus bari.
Ay tamam susayım. Siz de Kıymet Hanım'ın Oscar'lık oyunculuğuna inanın. Bağrınıza basın.
Şükran.
Ben kendi arabamla gelirim. Siz geçin, emniyette buluşuruz. Nasıl isterseniz. Tamam.
Bir haber var mı?
Arıyoruz.
Celal, ne olur bulun arkadaşımı.
Evet, Yeniköy. Verdiğim bütün adreslere gidin. Soner'e ait adresler bunlar. Bana hemen haber verin.
Tamam anladım, anlıyorum. Ekrem Bey'e ulaşamıyorum Kahraman.
Ne demek ulaşamıyorum abi?
İki günden beri yurt dışındaymış. Kaldığı oteli buldum, not bıraktım. Cep telefonuna da mesaj bıraktım.
Karım bir psikopatın elinde ve ben Ekrem Bey'in dönmesini bekleyemeyeceğim abi.
Tamam Kahramancığım, sakin ol. Bulacağız herifi ama önce sakin olman lazım.
Baba.
Oğlum, gel. Gel oğlum, gel.
Neden herkes üzgün? Halam da üzgün. Babaannem de üzgün. Neden üzgünler?
Yok bir şey oğlum, sana öyle gelmiş.
Annem nerede peki? Ece de burada. Hadi oyun oynayalım.
Annenin biraz işi var yavrum. Gelecek, tamam mı? Gel. Gel oğlum, gel.
Tamam. Tamam kardeşim.
Oğlum, sen şimdi aşağı git, oyuncaklarınla oyna. Ben biraz amcanla çalışacağım, tamam mı?
Ama ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim canım oğlum. Hadi git, ben geleceğim yanına. Hadi. Hadi, hadi git sen. Hadi koş.
Tamam Celal'cim, söyleyeceğim. Tamam, hadi kardeşim.
Bir şey var mı?
Celal polislerle Soner'in evine gitmiş.
Ee?
Hiçbir şey çıkmamış. Mobese kayıtlarından da hiçbir şey çıkmamış. Araç en son Kemerburgaz yolunda görülmüş.